Evet, günaydınlar. Şöyle bir mescide geldik dün. Eşyalarım da burada. Ee, burada ünlü bir park var. Burca Börek Parkı diye bir yer. Dün gece şarjım bitti. on bir miydi on iki miydi buraya geldim. Bir tane abi böyle denk geldi. Böyle denk geldi dedi. Karşı tarafta mescit var, orada uyuyabilirsin dedi. Neyse, Allah razı olsun yani güzel bir denk geliş oldu.
Şöyle Cizre'nin o meşhur parkı Burca Belek. Buraya geldik. Yani dün akşam gelmiştik. Dün akşam video çekemedim, unuttum. <laughs> Yani dün akşam köprünün ışıltısı, böyle ışıkları filan, manzarası efsaneydi. Öyle şu ileride köprünün üstünden suyu çekeceğim. Ondan sonra Hazreti Nuh peygamberin mezarı var. sekiz yedi metre mi sekiz metre mi, oraya gideceğiz. Sonra buranın meşhur bir türbesi var. Kırmızı türbe, türbe. Pardon, Kırmızı Medrese. Özür dilerim. Kırmızı Medresesi var. Oraya gideceğiz. Ee, başka, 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 başka. Daha bilmediğim birkaç yere daha gideceğiz. İlk şöyle göstereyim. Köprü arabaların değil, sadece insanların geçip gelmesi için. Yani Cizre <laughs> Belediyesi Cizre'ye önem vermiş. Ee, Memuzin Türbesi'ne geldik. Şöyle göstereyim. Türbe böyle. Ee, girişi de böyle. Sağ olsun burada bir tane rehber var. Mehmet kardeşim. Onunla beraber güzel bir şekilde Memuzin'in hikayesini ondan dinleyelim. Yani Kürtlerin efsane şeyi, aşkı.
Aşk hikayesi diyebiliriz.
Şöyle aşk hikayesi. Pardon, pardon ben konuşamadım. Mehmet, kanalımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Memo?
İyiyim vallahi, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi biz de iyiyiz. Ee, neyse biz videoya başlayalım. Ama sen bunu tut, ben senin videonu çekeyim.
Tamam.
Ya da gel beraber çekelim.
Beraber çekelim ya da istersen mikrofonu da tutarım, sıkıntı yok bu arada.
Ben sana şey yapacağım.
Olur abi.
Röportaj, röportaj olsun.
Olur.
Şimdi ben sana soru soracağım, sen cevapla, tamam mı?
Sor. İstediğin konudan olabilir abi. Muzin türbesiyle alakalı.
Tamam. on kere on.
On kere on.
yüz. Tamam, şaka yaptım. Ee, Memuzin kimdir?
Memuzin hikayemizin ana kahramanları ana, ana kahramanlardır.
Kısa, lütfen kısa bir şekilde.
İki aşıktır. Kızın ismi Zin'dir, erkeğin ismi Mem'dir. Birleşimi Memo ile Zin oluyor.
Evet.
Koş koş. Tamamdır.
Şimdi ikinci soruyu alayım.
He. Bitti mi? <laughs> Ee, bu arkadaki kim?
Evet. Kısa cevap.
Şöyle göstereyim. Bu arkadaki kim?
Aralarını bozan kişi Bekir. Yani Kürtçe'de Beko Avan deriz.
Kod adı Beko.
Evet. Neden Beko deriz?
Ama niye?
Beko Kürtçe kökenli bir kelime olduğu için genellikle iki aşığı ayıranlara Beko denilir. Yani ara nifak tohumu eken anlamında.
Vay iyi, neyse ölmüş şimdi, küfretmeyelim yani şimdi.
Yani ölmüş. Kişinin arkasından küfür edilmez yani bir şeytan uymuyor.
Bizim iki aşık burada. Bir şey yapsana, burayı kazsana ya. Burayı kazsana, insana gösterelim.
Evet.
Kazamaz mıyız?
Kazabiliriz. Yani zaten kazılmış hali de var yani.
<laughs> Ya şaka şaka yaptım.
Zaten kazılmış hali de var.
Ee, e, ben tam bilmiyorum, sen biraz anlatsana yani. Mem, e, Memuzin aşkı nedir, nasıldır, nasıl gelişti, kimin kızı, kimin şeyi, hepsini biraz anlatsana.
Anlatırım abi, sıkıntı yok.
Kısa ve öz bir şekilde.
Şimdi, şimdi Memo ile Zin hikayesindeki kahramanlar gerçek hayattan esinlenilmiştir. Mem kendisi divan katibinin oğludur. Kendisi Mısırlıdır.
Hmm.
Aynı zamanda Mısır'ın Yemen şehrinde yaşar. Zin ise Cizre Bey'in kız kardeşi olan Emir Zeynettin Bey'in kız kardeşidir.
Ha.
Babası vefat ettiği için abisi tahta geçiyor ve abisi sahip çıkıyor Zin'e. Ve günlerden bir gün bizim Mem rüya görüyor. Üç kere rüyasına bir kız giriyor. Ve bu kız esmer tenli, güzel.
Hmm.
Esmer güzel olabilir.
Zin yani.
Evet. Zin deriz.
Tanımadığı halde rüyasına girmiş.
Evet.
Acayip.
Ve bazı söylentilere göre de şöyle denir. Üç cinli varlık Zin'i Cizre'den Memo'nun rüyasına getirmiş derler.
Nasıldır? Aa.
Ve o şekilde tanışma hikayesi geçer aralarında. Ve en son tabii Mem iki sefer daha görmeye devam edince kız üçüncü sefer diyor ki beni bulmak istiyorsan Cizre Botan şehrine gelmelisin diyor.
Hmm. Ve gitmiş oraya.
Ve Mem kendisi bu eee, kızı arama sefasındayken bir sürü bir sürü şehir dolaşıyor.
Rüyasında demiş.
Gerçek hayatta bir sürü şehir dolaşıyor. Fakat o kızdan haber alamıyor. En son ümidi Cizre Botan şehri kalıyor.
Hani bir kız için o kadar gezmeye değer mi ya?
Geliyor buraya, evet.
O kadar gez.
Geliyor buraya ve geldiği gibi tanıştığı ilk kişi Tajdin oluyor. Arkadaşı Tajdin.
Ha.
Tajdin de e, Zin'in eniştesi daha doğrusu.
Zinin.
E, e, hani ablası Siti ile evleniyor ya daha doğrusu. Ablası Siti de var yani ondan yaşıt olarak büyüktür.
Ha tamam.
E, ve malum Memo ile Zin'i evlendirmemelerinin sebebi de biraz saçma gelebilir kulağa günümüzde.
Ya bunların aşkı niye olmamış? Bu kadar ünlü bir insanlar niye aşık olmamış yani?
E, şöyle aslında o o zamanın beylerinden olan Emir Zeynettin Bey yaşları küçük olduğu için evlendirmemiş ve ayrıyeten iki düğün aynı anda olursa da ve aynı zamanda uğursuzluk getirdiği inancıyla da o yüzden iki, aynı anda iki düğün yapmamışlar ve Siti ile Tajdin'i kavuşturmuşlar.
Zaten eskiden hep yaş küçük olan.
Memo ile Zin arasında Bekir bozuyor. Onun da bozmasının bir sebebi var aslında, hikayede geçiyor.
Ha bu.
Onun da aslında bir tane kızı var. Kızı çok siyah tenli. Ee, kimse onunla evlenmek istemediği için Bekir de haliyle Memo'ya vermek ister. Ama Mem ise e, Emir Zeynettin Bey'in kız kardeşi olan Zine aşık olduğu için kabul etmez ve bunu kabullenemeyen Bekir ise bu olaylardan sonra Zin'in abisine yalan söylüyor. Diyor ki
Peki niye onların yanına mezarı şey olmuş, defnetmişler?
Diyor ki işte beyim Mem senin paranın mirasından göz dikmiş, o yüzden sakın Zin'i Memo'ya verme diyor kısa özetle. Ve en sonunda tabi bizim bey de körü körüne inanıyor Bekir'e ve iki aşığın arasını bozuyor.
İşte niye mezarı burada? Ben onu anlamadım. Niye mezarı burada?
Memo ile Zin'in isteği üzerine aslında diyorlar ki o dünyayı aşkla bizi rahat bırakmadı ama aslında rahat bırakmaması ilahi aşkın da ortaya çıkış sebebidir.
He, doğru.
O yüzden yanı başımızda kalmasını isteriz ki dünyada insanlara ibreti alem olur, öbür dünyada aşkımıza şahitlik eder, cennette bekçiliğimizi yapıp bize hizmet eder.
Tamamdır Muhammed.
Yani biz
Çok teşekkür ederim. Çocuklar, gelsenize. Hazreti Nuh'un türbesi nerede?
Abi bu taraftan gidiyoruz.
Beraber gidebilir miyiz? İşiniz var mı?
Yok abi, işimiz yok, gidelim.
Tamam hadi gel bize götür, bize bir şeyler anlat. Bize tam bir şey bilmiyoruz. Hadi biz yavaştan gidelim. Uzak mı buraya?
Yok abi, burada. Beş dakikalık yol.
beş dakikalık yol. Peki burada nereye gidebiliriz?
Abi vallahi Cizre Köprüsü'ne gidebiliriz.
Oraya gideceğim akşam.
Sonrasında parka da gidebiliriz.
Başka nereye gidebiliriz? Cam terasa gidebilir miyiz?
Efendim abi?
Cam terasa.
Gidebilirsiniz abi. O da birazcık uzak ama.
Birazcık uzakta, tamam biz. Bir şey olmaz. Uzak da olsa gelmişken gideceğiz.
Çevre yolunda ara.
Mehmet çok teşekkürler.
Arabayla gidebiliriz.
Rica ederim.
Allah'a emanet. Kolay gelsin.
Görüşürüz abi.
Neyse biz de Nuh'un gemisinde. Gemisi mi? Nuh'un
Gemisi biraz uzak abi valla. Da.
mezarlığı, sadece mezarlığı mı var?
He, mezarlığına gideceğiz.
Tamam nereye gidiyoruz? Buradan mı?
Bu taraftan abi.
Birkaç tane aksilik oldu. Neyse akşam oldu ama bir şekilde Hazreti Nuh'a vardık. Şöyle girişi böyle. Hazreti Nuh'un türbesi nerede?
Bu tarafta abi, biraz ileri gidelim.
Hadi gidelim. Biraz bahsetsene Hazreti Nuh'un türbesinden. Hazreti Nuh'tan biraz bahsetsene.
Abi mesela türbesi yedi metredir.
yedi metre.
Kendisi de zaten boyu yedi metre gibi bir şey. Çok uzun maşallah.
Sıfıra sıfır.
Eyvallah.
Aynı yedi metre, mezarlık da yedi metre.
Tam da yedi metre değil ya, tam bilmiyorum. Ama boyu da yedi metre gibi bir şey.
Şöyle yukarıda kitap evi var. Nerede, burada mı?
He abi, bu erkekler ziyareti var.
Hadi gidelim. Akşam oldu.
Bu tarafta abi.
Şöyle göstereyim.
yedi metre.
Bak abi buradan tut oraya kadar.
Şöyle göstereyim Hazreti Nuh'un türbesi. İçini açabiliyor muyuz?
Abi sadece şeyine dokunabilirsin.
İçini açsana. <laughs> Şeyin mezarlığın içini aç.
Nasıl açayım abi? Oo, cam yapmışlar abi.
Bakmak istiyorum.
Maalesef açamıyorum.
Girseydik, şey kaldırsaydık.
Kaldırabilirim de.
Neyse şöyle göstereyim.
Bir dur bakalım burada açılır mı abi?
Yo açma açma, şaka yapma, açma.
Kilitli zaten.
Açma, boş boş boş. Şimdi buradan e, başka bir yer var mı?
Kesik baş var.
Kesikbaş. Kesikbaş'a da gidelim, ondan sonra şeye gideceğiz. Nereye gidiyoruz?
Kırmızı medrese.
Kırmızı Medrese. <laughs> Evet, Hazreti Nuh'tan da çıktık. Bir Fatiha'mızı okuduk. Şöyle. E, bu neyin minyatürü?
Bu Nuh Nebi'nin şey.
Ya gel buraya gel. Nuh Nebi'nin
Yapılışı.
şöyle göstereyim. Tam gözükmüyor ama. Yani burası tam burası.
Evet.
<laughs> Burası aynen burası.
Dışarıdan baktığında tıpatıp aynısı.
Aynen. Evet. Şöyle göstereyim. Hazreti Nuh'un mezarına geldik. Hazreti Nuh sekiz, yedi metre değil mi? yedi mi? sekiz mi?
yedi metre. yedi metre abi.
yedi metre. Mezarı da yedi metreydi. Demek ki eskiden insanlar çok uzun boylular değil mi?
Evet abi. Mesela Hazreti Muhammed.
O kaç metreydi?
O çok, o çok uzun abi. O
Neyse biz de Kırmızı Medrese'ye gidelim.
yirmi metre var.
Ondan sonra bir tane park varmış burada. Parkın ismi neydi?
Bırca Belek Park.
Bırca Belek. He, şurada bir şey var. Bu neydi?
Burada Kesikbaş abi. Kesikbaş muhabbet.
Kesikbaş varmış. Ee, ne yapmış Kesikbaş?
Abi yedi gün yedi gece kafası savaşmış.
Kafası savaşmış.
Evet, kafasını.
Kafası nasıl savaşmış ya?
Kafasını kopardık.
Ko kopar kap, kap.
Koparmasılarına. Ko
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Kapının önünde böyle bir mezarlık varmış. Ee, bunun ismi Şeyh Muhammed Kesikbaş. Yani kafası yedi gün boyunca ne yapmış?
yedi gün yedi gece kafası savaş.
Kafası ko yani yokken kafasını koparmışlar ama hala yedi gün ve yedi gece savaşmış.
Evet. Evet.
Yani çok ilginç bir şey. Şöyle burada mezarlığı var. Bunun da kafasının mezarlığı. Şöyle tam gözüküyor ama yani çok değişikmiş. Neyse buradan da Kırmızı Türbe'ye gidelim.
Kırmızı medrese.
Kırmızı Medrese pardon, buradan mı?
Evet abi.
Hadi buradan gidelim o zaman. Kırmızı e, Medrese miydi? Kırmızı Medrese'ye gitmeden El Cezeri'nin e, mezarlığını bulduk. Şöyle göstereyim.
Şöyle. E, bu El Cezeri mi?
Seyit, bu da kendisi Seyit Ahmet. Yo, bu Seyit Ahmet.
Seyit Ahmet bu.
Bu da El Cezeri. Bunlar da dostları.
Öğrencileri mi, dostlar mı?
Ee, öğrencileri ve dostlarıdır abi.
Hı. Şöyle görüyorsunuz. Çok ilginç bir yer.
Bunlar yanında okumuşlar, sonra büyüyüp arkadaş olmuşlar.
Gel yanıma gel gel.
Hı.
Ne yapmışlar?
Bunlar büyüyüp okumuşlar. Bu onları okutmuş.
Evet.
Öğrencileri sonra da dost olmuşlar.
Bu kimdi?
Bu Seyit Ahmet, bu da El Cezeri.
Seyit Ahmet. El Cezeri şöyle. Çok ilginç bir yer. Yani ilk defa korkunç değil ya.
Biraz korkunç yani dışarısı.
Evet, dışarısı biraz karanlık ama bir şey olmaz yani. Yani çok güzel bir yer ya. Şöyle göstereyim.
Bu, bunlar da onların öğrencileri.
İşte bir Fatiha okuyalım. Bundan sonra Kırmızı Türbe'ye gidelim. Orayı da güzel bir şekilde çekelim. Sen ne yapıyorsun? Hele gelsene, gel gel. Evet, şimdi nereye geldik?
No, e, Kırmızı Medrese.
Kırmızı Medrese'ye geldik. Şöyle göstereyim.
Bunlar da tarihi eser taşlar. Bunlar bunlar abi.
Şu tarihi eser taşlar.
Evet.
Şöyle göstereyim. Bu odalar ne?
Bunlar da neydi abi? Gelip ders görüyorlar kendilerine, oturup Kur'an okuyorlar.
Ha, ders görüyorlar. Şu ileride bir tane mezarlık varmış. Oraya bir gidelim.
Gel abi bu tarafa.
E bir git içini göster gel. A- ayakkabı çık. Şöyle gördüğünüz gibi. Tamam gel. İçi çok, çok sade ve hoş bir şey. Şöyle göstereyim. Kırmızı Medrese. Şöyle bir
O da bu tarafta abi.
Cizre çok tarihiyle, ne bileyim, eee, eski hikaye, hikayeleriyle meşhur. Şöyle burada bir mezarlık var. Bir mezarlığın içine gidelim. Şöyle içi çok sade, çok böyle hoş.
Sol taraf. Burada küçük bir oda abi.
Ha, şöyle küçük bir odamız var.
Küçük bir pencere de var orada.
Evet. Göstereyim. Şurada bir mezarlık var. Mezarlığa gidelim. Bu kimin mezarlığı? Şeyh İbrahim Berzenceyi.
Aynen abi.
İlk defa görüyorum ya böyle şeyleri.
Abi böyle.
Buradaki e,
Cizre böyle. Bak abi bu da şey. Bir tane tarihi eser.
zaten Cizre tarihi şeyleriyle meşhur ya.
Böyle biraz daha gidelim.
Bak abi burada da namaz kılıyor.
Burada mı?
Evet.
Bir namaz kılalım ya, zaten abdestliyiz. Yani insanın içini ferahlatıyor. Şöyle göstereyim. Seni de göstereyim. Evet, buradan da çıktık. Videomuz buraya kadardı. Yani sabahtan beri yoldaydı, şekerimiz düştü. İzlediğiniz için teşekkürler.